Merhaba arkadaşlar, umarım iyisiniz. Ben bugün sizlere kısaca Koç burcunun özelliklerinden anlatmak istiyorum. Koç burcunun elementi ateştir. Niteliği öncüldür. Gezegeni de Mars'tır. Koç zodyağın birinci burcudur. Koç'u Mars yönlendir, yönettiği için hareketli, atak, cesur, girişimcidirler. Önce hareket ederler, sonra düşünürler. Sabırsız, aceleci, çocuk ruhludurlar. Hiç kin tutmazlar. Ne yapmak istiyorsa, ne, ne hedeflediyse ona doğru yönlenirler ve elde ederler. Kimseden yardım istemezler. Savaşçı, lider ruhludurlar. Risk almayı severler. Özgürlüğüne de çok düşkündürler. Canlı, kıpır kıpır Koç burçları macerayı severler. Olumsuz özellikleri, egoları yüksektir. Etrafında kimseyi görmeyebilirler. İlki ben derler. Bencil, emir edici konuşmaları, hitapları insanları zorlayabilirler. Ortalığı karıştırıp savaş alanına çevirebilirler. Enerjisi düşük insanlar mesela koçlarla takılsınlar, arkadaşı olsunlar, hiç canları sıkılmazlar.